Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Kışın arılar neden ölür? Bu sebepleri hangileridir? Onu anlatmaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, Aralık ayındayız. Aralık ayın yirmi dördü bugün. Hava güneşli, arılar dışarı çıkıyor. Değerli kardeşlerim, birinci sebep varroa. İkinci olarak açlık ve rutubet değerli kardeşlerim. Beslemeyi yapmışsınızdır. Rutubetin de önlemini alırsınız. En tehlikelisi varroa. Ve bu tür havalar değerli kardeşlerim, hava güzel olduğu zaman böyle güneşli havalarda şu an kovanların hepsinin önünde arı var. Yani dışarı çıkıyor. Hava güneşli, yani rüzgar da fazla yok. Hafif bir rüzgar esiyor. O yüzden arılar dışarı çıkıyor. Dışarı çıktığı zaman neler oluyor değerli kardeşlerim? Her gün arımız zayıflanıyor. Ne fayda? Evet değerli kardeşlerim, şimdi ben duman uygulaması yapacağım. Arıya üçer beşer duman vereceğim böyle, bismillah. Hem kokusu güzel değerli kardeşlerim, çünkü portakal kabuğu çok güzel kokuyor. Ee, çam kozalağı da öyle. Organik olan şeyler böyle farklı güzel kokuyor. Yani rahatsız etmiyor. Hem varrovayı düşürmüş oluyor değerli kardeşlerim. Yani kartonun bile bilim adamlarının araştırmasına göre normal kartonu yaksan bile yüzde sekiz varrovayı düşürüyor değerli kardeşlerim. Ama böyle organik şeylerle yapmak daha avantajlı, daha çok düşürüyor değerli kardeşlerim. Çok varrovada varsa eğer ne yapacaksınız? Keki ya bol kekik kaynatıp hafif tatlandırıp üstüne damlatacaksın ya da kekik yağını yapacaksın. Arının üstüne üç beşer damla damlatacaksın değerli kardeşlerim. Arılar ne olmuş olacak? Varroa'dan kurtulmuş olacak. Organik, temiz bir şekilde. Mesela arıları seyrediyorum. Yani Allah'a şükür yani gayet iyiler. Yalnız şu var, yani zayıflanmış arı. Çünkü aşırı kurak geçtiği için, hep de böyle hava sıcak olduğu için değerli kardeşlerim, arı dışarı çıktıkça ömrünü tamamlayıp ölüyor. O da ne yapıyor? Arımızı zayıflatıyor değerli kardeşlerim. Çok tehlikeli bu küresel ısınma. Dışarıda da bir şey gelmiyorsa, biz de beslemiyorsak, ana arı da yavru da atmazsa ne oluyor? Bu şekilde arılar sönebiliyor değerli kardeşlerim. Ne fayda? Ve beslemeye gelince değerli kardeşlerim, Ülkemizin birçok bölgesi farklıdır. İklimi değişik, sıcak havalar olur. Sıcak olan bölgeler var değerli kardeşlerim. Atıyorum on beş derecenin üstündeyse, gece eksiye girmiyorsa, arının döngüsü devam etmesi için, arı yani zayıflanıp da bitmemesi için dışarıda bir şey bulamıyorsa şerbetle besleyeceksin değerli kardeşlerim. ikiye bir sıcak bölgelerde. Yani on beş derece sıcaklık üzerinde olan yerlerde gece de eksi olmaması lazım. Eğer gece eksi oluyorsa gün ortasında çok az bir şerbet veriyorsun ki geceye kalmasın. Soğuduğu zaman şerbet arı bir daha çekemez. Arıya zararı olur değerli kardeşlerim. O yüzden verirken de kesinlikle ılık şerbet veriyorsunuz. Yani parmağınızı koyun şerbette, ne yapmanız lazım? Hissetmemeniz lazım. Sıcak mı soğuk mu? Arı için en doğalı o değerli kardeşlerim. Evet, öyle bizim gibi bölgelerde, Trakya bölgesi, İç Anadolu, Doğu, buralar soğuk olur. Ama böyle güneşli havalar da oluyor. Bu güneşli havalarda arılar dışarı çıkıyor, dolaşıyor, polene gidiyor. Birden güneş gidiyor, hayvan soğukta hareket edemiyor, kalıyor, ölüyor. Ee, gidip gelirken ömrünü tamamlıyor, zayıflanıyor yani değerli kardeşlerim. Elimizden gelen bu mevsimde fazla yapacak bir şey yok. Ben beslediğim dönemler oldu böyle sıcak havalarda arılar yavru bile attı değerli kardeşlerim. Ana arılar yavru atar yani sıcak olduğu zaman beslersen. Ama şu an sen diyorsun ki mesela yiyeceği var. Benim beslememe gerek yok. Ama ne yapacağız değerli meslektaşlarım? Arımızın en tehlikeli sebebi kışın nedir? Değerli kardeşlerim, varroa. Halen mesela varroa var. Biz kimyasalı kullanmıyoruz. Kimyasallar zaten fazla etkili olmuyor. Olduğu zaman da kışın da arıları da öldürüyor. Baldan da kalıntı yaptığı için değerli kardeşlerim biliyorsunuz organik şeyler kullanıyoruz. En azından arımızın içine ya da üstüne zehiri sıkmıyoruz, kimyasal zehirleri. Ben bitkisel yapıyorum genellikle değerli kardeşlerim. Mesela bu tür havalarda kovanlarınızın kapağını benim gibi açıktaysa açabilirsiniz. Böyle güneş olur, gün ortası o içindeki o örtü bezini kurutur. Değerli kardeşlerim, çok faydası var. Ama şeye gelince ben ortalama her hafta yapmazsam iki haftada bir de gelirim organik şeylerle arıya duman veririm ve varovanın halen düştüğünü de görürüm değerli kardeşlerim. Mesela hangisi, hangilerini kullanıyoruz? Çünkü eğer eksiye girseydi, hava soğuk olsaydı oksalit asit kullanacaktım. Değerli kardeşlerim, oksalit asiti de kullanacağınız zaman hava ekside olması lazım. En az eksi üç, dört, beş, altı bu derecelerde ekside olduğu zaman Direkt arının üstüne damlama sistemiyle en güzeli o değerli kardeşlerim. Etkili bir mücadele olmuş oluyor. Ama hava sıcaksa, kapalı ve da açık yavru varsa fark etmiyor. Oksalit asit uygulamasını yapmayın. Ben daha oksalit asit uygulamasını yapmadım çünkü öyle bir durum yok şu an değerli kardeşlerim. Havalar sıcak geçiyor. Hep yedi sekiz derece, on derece sıcak, on beş derece sıcak oluyor. Güneş çıktı mı hava daha da böyle ısınıyor. Arılar hep dışarıda. Oksalit asit bu tür havalarda olmaz. Tehlikelidir değerli kardeşlerim. Ama şu an ben ne uygulayacağım? Mesela biraz portakal kabuğu, söğüt kabuğu, defne yaprağı değerli kardeşlerim. Bunları körümü iyice tutuşturduktan sonra odun modun parçasıyla, onlar da organik. Bunları da ne yapıyoruz kardeşlerim? İlave ediyoruz. Ondan sonra arımıza duman veriyoruz. Ben hepsine bu şekil şu an duman vereceğim. Arı da dışarı çıktığı için, gidip geldiği için değerli meslektaşlarım ne fayda? Ne yapıyor? Biti rahatlıkla atabiliyor. Kovanın içine bile düşse o bit bir daha yukarı çıkıp da arıya, arının üstüne çıkamıyor. Kısa zamanda ölebiliyor değerli kardeşlerim. Ha, bit var dediğiniz zaman yani bunu üç günde bir her akşam gündüz uygulayabilirsiniz değerli kardeşlerim. Böyle organik şeyler yakmakla. Dersin ki ilkbahar gelir, arın ölmüş. Yani kışın bu arı niye öldü? Kontrolde bakacaksın ölmüş değerli kardeşlerim. Varroa arı halsız bırakıyor. Hareket kabiliyetini kısıtlıyor yani değerli kardeşlerim. Kanını eme eme hayvanı bitiriyor yani. Orada balı da çözemiyor, birlikte hareket edemiyorlar. Kütle salkımdan aşağı düşüyor. Bu şekil yavaş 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 arı yani bir hafta, on gün, yirmi gün, bir ay ne kadar dayanıyor? Sayısına göre o şekil ölüp gidiyor değerli kardeşlerim. Varroa tehlikeli. Eğer varroa var diyorsanız iki üç günde bir üç uygulama ol, olarak atıyorum üç günde bir gelin duman verin. Dursun bir hafta sonra bir daha öyle yapın. Yani zararı yok. Bu tür havalarda bu şekil yaparsınız. Çekmecesine mesela peçeteyi koyun. Varroa düşüyor mu düşmüyor mu de takip edin değerli kardeşlerim. Ona göre devam etmeniz gerekiyorsa bu dumana devam edersiniz. Eğer varroa düşmüyor, atıyorsunuz, atıyorum artık varroa pek düşmüyor. Demek ki varroa'nın sayısı az. Artık çok azaldığı için düşmüyor ya da bitmiş de olabilir. Çünkü sıfıra indirmek mümkün değil yani. Hep varlar namussuzlar yani. Arımıza da aşırı zararlılar değerli kardeşlerim. O yüzden Kovanlarımıza bu şekil ne yapıyoruz? Duman vereceğiz. Rütubetten zaten koruyoruz ama en tehlikelisi işte varova değerli kardeşlerim. Varova arımızı öldürüyor ama işte diyoruz balı var, niye ölmüş değerli kardeşlerim? İşte böyle dışarı çıkması bir, ikincisi yani birinci olarak varova, ikincisi de işte bu sıcak havalar. Yani küresel ısınma. Böyle hava atıyorum iki hafta bu şekil gitsin, ben şerbet vereyim iki kere, ana arılar yumurta atar. Çünkü hava sıcak, dışarıdan da geliyor. Polenli çıta da olduğu için değerli kardeşlerim, arının fıtratında olduğu için hemen ana arılar yumurta atıyor. Atarsa daha iyi değerli kardeşlerim. Onların üstüne zaten salkım yapar. En azından genç yavru çıkmış olacak değerli kardeşlerim. Ama genellikle bu tür bölgelerde, böyle soğuk bölgelerde yavru attıramıyorsun. Çünkü hava soğuk. Hava sıcak giderse kesinlikle besledin mi yavru atar yani. Ne fayda? Arının kışın ölmesinin sebeplerini anlatmaya çalıştım. Rütubetten koruyoruz. Çünkü o kendi müdahalemizle oluyor. Mesela sandık sıkıntılıysa sararız. Kovan çadırı kullanırız. Sararız. Yani bir şekil yağmurdan koruruz, bir de yerden yüksek tutarız. Rütubetten korumuş oluruz. Gazeteyle sararız. Nemini, rütubetini alırız. Ve şeker alırız, veririz, besleriz. Arımızın yiyeceği de olur. Ama varova çok tehlikeli değerli kardeşlerim. Varova'ya da gelince işte devamlı bu şekil organik uğraşmak lazım. Değerli kardeşlerim, ilkbahara kadar arımızı çıkarmamız lazım. Evet, sebeplerini anlatmaya çalıştım değerli meslektaşlarım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.